Türk savunma sanayi, Türkiye'nin özgün hava araçları ve füzelerinin motor ihtiyaçlarını karşılamak için bir dizi motor geliştirme çalışması sürdürüyor. Bu konuda TR Motor, TEI, Kale ArGe gibi büyük ölçekli firmalar yanında Devrezli Makina gibi daha küçük boyutlu firmalar da çalışıyor. 2006 yılından bu yana savunma sanayine yönelik 500'ü aşkın yedek parça imalatı yapan Devrezli Makina, sahip olduğu birikimle motor işine el attı. 100 Newton'luk ilk motorla 100 saatlik çalışma süresini geride bırakan şirket, bir yandan da 200 Newton'luk motor için çalışıyor. Devrezli Makina, 200 Newton'luk motorun yer testlerini 2021 yılı sonu itibarıyla tamamladı. Uçuş testlerine hazırlanan şirket, bu amaçla 5 adet 200 Newton'luk türbin motor üretimini sürdürüyor. Devrezli Makina 2022 yılının ilk çeyreğinde yerli motorla ilk uçuşu gerçekleştirmeyi hedefliyor. Seri üretiminde bu yıl başlaması amaçlanıyor. 2022 yılında ise ilk iş olarak nihai ürün olarak belirlenen motor kontrol ünitesinin yeni tasarımı üretildi. 200 Newton'luk motor için platforma entegrasyon çalışmaları devam ederken daha gelişmiş 400 Newton'luk motor için de çalışmalar başladı. Tasarım ve analizleri tamamlanan 400 Newton'luk yeni prototip motorun stator ve rotor parçalarının üretimleri bitti. Motorların yerlilik oranı %85 düzeyinde bulunuyor. Bu oranı daha yukarıya çekmek için de çalışmalar yapılıyor. Son olarak 200 Newton'luk motorlara ait yakıt pompaları da yerlileştirildi. 100, 200 ve 400 Newton'luk motorlarla başta hobi sektörü, hedef uçak gibi platformların motor ihtiyacını karşılamayı hedefleyen Devrezli Makina, ilerleyen dönemde 1500 Newton'luk motorlara ulaşmayı amaçlıyor. Yerli motorlarla bu alandaki dışa bağımlılık azaltılırken, maliyetler de %40'a varan oranlarda aşağı çekilecek.